Trendyol Süper Lig'de 5. hafta derbi ile karşınızdayız. Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi, iki kaleci Ederson ve Onana görüntüde. Geçtiğimiz sene Manchester derbisinde City ve United kalesini koruyan iki kaleci. Bu yıl ülkemizde yine bir derbide Andre Onana ve Ederson Moraes. Chobani Stadyumunda mücadeleye ev sahibi takım Fenerbahçe başladı. Olaigbe süratli. Olaigbe ceza sahasına girdi. Olaigbe yaptı ortayı. Skriniar korner. Zubkov kullandı köşe vuruşunu Fred. Ederson'da kaldı. Volcarelli. Okay. Onuachu. Onuachu döndü. Onuachu kaleye baktı, vurdu Ederson. Zubkov kullandı köşe vuruşunu. Bir kafa az farklı dışarıda Savic. Gole çok yaklaştı Trabzonspor. İrfan Can. Marco Asensio. Asensio. En-Nesyri. En-Nesyri Onana. Bu kez Fenerbahçe etkili geldi. Kerem. Archie Brown. Fred. Marco Asensio. Asensio boşalttı önünü. Asensio kaleye baktı. Asensio. Asensio Onana. Archie Brown. Kerem Aktürkoğlu. Kerem ceza sahasında En-Nesyri istedi. Kerem girdi içeriye. En-Nesyri gol! Yusuf En-Nesyri! Kerem Aktürkoğlu taşıdı topu. En-Nesyri'ye adeta aldı at dedi. En-Nesyri topu böyle ağlarla buluşturdu. Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Kerem de geliyor Fenerbahçe. Kerem önünde geniş bir hareket alanı. Kerem ceza sahasında. En-Nesyri Onana. İrfan Can kullanacak köşe vuruşunu. Kısa oynadı. Asensio. Bir çalım. Çağlar. Gol pozisyonu Skriniar. Skriniar top ağlarda gol. Milan Skriniar. Farkı ikiye çıkardı Fenerbahçe. Ligdeki ikinci golü Kocaelispor'a da atmıştı. Yine Kadıköy'de. Bu kez Trabzonspor atıyor Milan Skriniar. İsmail. Asensio. En-Nesyri. Şimdi Kerem'in koşu yoluna, Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında, Kerem çalımını attı. En-Nesyri savunmadan sekti. Maç sona erdi. Maçın sonucu Fenerbahçe 2, Trabzonspor 0.